Tekrardan merhaba. Bugün sizlere bir borsadan veya bir cüzdandan başka bir borsaya nasıl para veya kripto varlık aktarımı yapacağımızı göstereceğim. Ben burada örnek olarak Binance borsasından BigONE borsasına bir miktar USDT göndereceğim. Bunu siz soğuk cüzdanınızdan veya sıcak cüzdanınızdan da aynı işlemlerle yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, MetaMask'iniz varsa MetaMask'ten de bu işlemleri aynı şekilde uygularsanız para yatırma işleminiz gerçekleşecektir. Ben burada örnek olarak Binance borsasından BigONE borsasına dolar göndereceğim. Şimdi bu işlemi yaparken öncelikle Binance borsasından çekim işlemi yapıyoruz. BigONE borsasına yatırma işlemi yapıyoruz. Bunun farkında olmamız gerekiyor. Buradan çekme kısmına tıklıyoruz. Çekme kısmına tıkladıktan sonra ben USDT çekmek istiyorum. USDT'ye tıklıyorum. Bunu örnek olarak CYCE'ı yapacağımızı düşünürsek burada CYCE Check kısmına tıklayacağız. Burada bizim hangi adrese göndermek istediğimizi soruyor. Bunun için de BigONE borsasına geliyoruz. Buradan para yatırma kısmına tıklıyoruz. Para yatırma kısmına tıkladıktan sonra burada hangi varlığı yatırmak istediğimizi bize soruyor. Örnek veriyorum, ben CYCE yatırmak istersem CYCE yazacağım buraya. Bu CYCE için yatırma ve çekme işlemleri 13 Ağustos'ta aktif olacak. Bu yüzden ben şu an USDT yapıyorum. Ancak işlemler aynı şekilde geçerli. Hiçbir fark yok. Burada ben USDT'yi seçiyorum. Burada USDT'yi seçtikten sonra benim hangi ağ ile gönderme işlemi yapmak istediğimi soruyor. Burada ERC20, TRC20 ve bir sürü ağ var. USDT bunların hepsini desteklediği için bu ağlardan gönderim yapabilirsiniz. Ancak CYCE kripto varlığı sadece şu an ERC20'yi desteklediği için ERC20 ağıyla gönderim yapacağız. Yani burada gönderim yapacağımız adresi CYCE için ERC20 seçmemiz gerekiyor. Ben burada USDT için Tron ağı uygun fiyatlı olduğu için Tron ağını kullanacağım. Burada Tron ağını kullandıktan sonra bana alt tarafta deposit adres yazdığı kısmı kopyalıyorum. Bunu Binance uygulamasını okutarak da, QR kodu okutarak da hızlı bir şekilde gönderim işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Bunu MetaMask için de yapabilirsiniz. Bu her cüzdan ve uygulama için geçerli ve uygun bir işlemdir. Burada TRC20 ağını seçiyorum. Seçtikten sonra adresi kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra Binance'a geliyorum veya bunu siz başka bir borsa için de düşünebilirsiniz. Örnek veriyorum, Goldex Coin borsasından CYCE aldıysanız adresinizi ERC20 seçtikten sonra size verilen CYCE ERC20 adresine bunu göndermeniz gerekiyor. Şimdi ben buraya USDT adresimi yapıştırıyorum.
Zaten Binance otomatik olarak ağın TRC20 ağı olduğunu anladı. Eğer ben burada başka bir ağ seçersem, ağı değiştirdiniz, lütfen adresi onaylayın. Eğer burada biz yanlış bir ağ seçimi yaparsak, örnek veriyorum yatırdığımız ağ ERC20 veya TRC20 olsun. Eğer tam zıttı bir ağ seçersek varlıklarımız kaybolabilir. Zaten Binance bize direkt uyarı verdi. Diyor ki bu adres şu an seçilmiş olan birinci ağ ile eşleşmiyor. Siz eğer yanlış bir seçim yaparsanız Binance da sizi uyarabilir ama uyarmayabilir. Bu yüzden yatırma ve çekimleri seçtiğimiz ağların aynı olmasına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yoksa varlıklarınızı kaybedebilirsiniz. Bu çok önemli bir işlem. Burada seçtiğimiz ağın iki taraf için de doğru olduğundan emin olmamız gerekiyor. Benim burada ne kadar USDT çekmek istediğimi soruyor şu an. Şu an ben 11 dolar bir USDT çekeceğim. 1 dolar da bir işlem ücreti var. Bu yüzden 10 dolar benim diğer hesabıma geçecek. Çekme işlemi dedikten sonra onayla diyorum. Ardından doğrulama kodu ve mail kodlarını gönderdikten sonra onaylıyorum. Aynı işlemleri MetaMask üzerinden de gerçekleştirebiliriz. Bunun için örnek olarak ben CYCE'ı kullanacağım. CYCE için önce CYCE'ı eklemem gerekiyor. CYCE'ın kontrat adresini buraya yapıştırıyorum. Ve alt tarafta CYCE'ın diğer butonları doluyor ve Add a token diyorum. Burada CYCE artık gözüküyor. CYCE göndermek istediğimde CYCE'ın içine tıklıyorum. Bu gönderim işlemi için hesabınızda Ethereum varlığının olması gerekiyor. Çünkü Ethereum ağı üzerinden işlem yaparken bizden bir gas fee kesiyor ve bu varlıklarımızı biz BigONE'a veya herhangi bir diğer borsaya aktarmak istediğimizde bizden ERC20 ağında bir fee kesecektir. Bu yüzden Ethereum varlığımızın cüzdanımızda bulunması gerekiyor. Daha sonra send kısmına tıklıyoruz ve burada bizim hangi adrese CYCE yatırmak istediğimizi soruyor. Burada bizim bu adresi bulmamız için BigONE uygulamasında gelip para yatırma kısmında CYCE yazmamız gerekiyor. Şimdi bizim CYCE yatırma işlemleri 13 Ağustos'ta aktif olacağı için şu an CYCE varlığını BigONE uygulaması üzerinde göremiyoruz. Burada örnek olarak ben tekrar USDT kullanacağım. Burada USDT yani CYCE olduğunu hayal edelim. Burada tıkladığımda bana Choose the Type kısmında yalnızca ERC20 ağının seçili olduğundan emin olmamız gerekiyor. Burada ERC20 ağını seçtikten sonra alt tarafta Deposit Address yani yatırma adresi kısmını kopyalıyorum. Bunu CYCE için yapmamız gerekiyor. Unutmayın, kesinlikle USDT veya herhangi bir varlık seçmeyin. Ben burada örnek olması açısından USDT'yi gösteriyorum. CYCE kısmına geliyorum.
Daha sonra send diyorum. Ardından o adresi buraya yapıştırıyorum. Ama unutmayın, kesinlikle CYCE varlığını seçip ve ERC20 tabanını seçmeniz gerekiyor. Benim orada USDT'yi seçme sebebim tamamen örnek olarak göstermek içindi. Bunun dışında alt tarafta BigONE uygulamasında görmüşsünüzdür ki bir QR kod var. Bu QR kodu hızlı olması açısından bu to kısmında, yani gönderi kısmında tıklayıp QR kodu da okutup hızlı bir şekilde BigONE borsasına aktarabilirsiniz. Aktarma işlemleri bu şekilde. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli nokta CYCE varlığını göndermeniz ve ERC20 ağının seçili olduğundan emin olmanız ve hesabınızda da bir miktar Ethereum bulunması gerekiyor. Yaklaşık bir en fazla 5 dolar, işlem hacminin yoğunluğuna göre bu değişiyor. Aktarma işlemlerimiz bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.